Burada kapının önündeydi, kameranın altında. Adam geçiyor, sarhoş mu artık nedir bilmiyoruz.
Kafasına göre alıp çıkmış.
Alıyor motoru ve kendi motoruymuş gibi direkt bu kapıdan çıkıyor, kapının önünde yere düşürüyor.
Hiçbir şey yokmuş gibi de çıkıp devam ediyor. Dün gece saat 11 civarında gerçekleşiyor. Motor bizim, babamın adına olan bir motor. Motor kameranın altında görüldüğü üzere duruyordu burada. Şahıs direkt gece geliyor, kapıyı açıyor. Kendi motoruymuş gibi. Motora doğru devam ediyor. Motoru çalıştırıyor. Kapının önünde hatta burada çıkartamıyor, bir kere yere düşürüyor. Sonra çıkartıp devam ediyor, yoluna gidiyor. Hiç kimsenin de haberi olmuyor. Kameranın önünde gerçekleşen bir olay. Şahsın suratı falan her şey gözüküyor. Ama şahsın bulunmasını talep ediyorum ben bir an önce.
Gördün mü? Bak gördün abi.
Babamdan alırız önce.